Gülfem bekle. Bahçeye gidiyorum. Birlikte gidelim. Hem biraz konuşuruz.
Konuşacak bir şey yok.
Hata yapıyorsun. Ben seni neden öldürmek isteyeyim? Hürrem'in tuzağıydı o. Görmüyor musun? Gayesine de ulaştı. Azledildim.
Ben artık neye, kime inanacağımı bilmiyorum sultanım.
Evladımın üzerine yemin ederim ki ben yapmadım.
Olan oldu artık. Bunları konuşmanın bir faydası yok. Hem zaten başımızda daha büyük bir dert var.
Ne oldu ki?
Hatice Sultan.
Belli ki anlatmışlar her şeyi sultanım. Bitti bu iş.
Ne bitmesi? Daha yeni başlıyoruz. Mahidevran, seni görmek ne hoş. Malum, epeydir odadan çıkmıyordun.
Nigar'ı sen ayarladın değil mi? Bir yılan gibi. Sen soktun paşanın koynuna.
Paşa'nın böyle zaafları olduğunu bilseydim çoktan yapardım. Düşünemedim o kadarını. Hayret, yıllarca nasıl gizlemiş bunu? Nasıl fark edemedim?
Bu yaptıklarının yanına kalacak sanma Hürrem.
Mahidevran, sen neden hala buradasın? Manisa'ya, sevgili oğlunun yanına gitmeyecek miydin?
Sultanım,
Yalnız bırak beni.
Mahidevran Sultan geldiler.
Gelsin.
Sultanım, bağışlayın rahatsız ediyorum.
Daha sonra gel Mahidevran. Uyumak istiyorum.
Beni dinleyin ne olur. Yoksa çok geç kalırız.
Ne diyorsun sen? Ne oldu?
Hürrem bana tuzak kurdu. Haremi artık o yönetiyor.
Ben burada acı çekerken senin dertlerini dinleyemeyeceğim Mahidevran.
Bu benim meselem değil. Hanedanın meselesi sultanım. Eğer İbrahim Paşa'yı boşarsanız Hürrem'in ekmeğine yağ sürersiniz. Neden gelip size anlattı? Sizi çok sevdiği için mi? Hayır. O sadece paşadan kurtulmak istiyor. Bunu da bizzat size yaptırmak niyetinde.
Kimin söylediği mühim değil. Neticede hakikat bu.
Hakikat nedir? Paşanın bir hatunla gönül eğlendirmesi mi?
Beni kendinizle karıştırmayın Mahidevran. Ben böyle şeylere katlanmak zorunda değilim.
Yar için mi yıkacaksınız yuvanızı? Üstelik birbirinize aşıkken.
Ne aşkı? Al. Al oku paşa neler yazmış. Yaşadığı hiçbir şeyden pişman değil. Af dileyeceği yerde bir de üste çıkıyor. Zinhar bağışlamayacağım.
Bağışlayın demiyorum size. Elbette bedelini ödesin. Mesela sizin gibi güzel bir kadından mahrum kalsın. Ama sakın boşamayın. Bu sadece Hürrem'in işine yarar.
Bu akılları kendin için kullansaydın, Hürrem bu kadar büyümezdi.
Sultanım.
Yeter Mahidevran. Çekilebilirsin.